Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz kanalımda kripto paralarla alakalı çeşitli içerikler paylaşıyorum. Hatta sadece kripto paralar değil, finansal özgürlüğünüze ulaşabilmeniz için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Nacizane bütün tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Zamanında altcoin sepetleriyle gerçekten çok güzel paralar kazanıyorduk. Sonrasında artık ayı sezonuyla birlikte bu sepetleri biraz e, azaltmaya başladım. Ama geçtiğimiz günlerde Binance'te listelenebilecek coinleri paylaştım. Güzel bir ilgi gördü. Piyasa şartlarına rağmen iki bin yüz güzel bir izlenme. Coin Tery YouTube kanalımızda yine geçtiğimiz iki hafta önce zengin edecek beş coin başlığıyla beş tane kripto parayı paylaştık ve gerçekten de bazılarından çok çok güzel kazandık. Özellikle E N S ve Kadena'dan inanılmaz güzel karlar ettik. Bunlardan da zaten bahsedeceğim. O yüzden bugün kendi kanalımda da siz değerli takipçilerim için yine güzel bir altcoin sepeti hazırlamak istedim. Bu sepette beş tane coin'e yer vereceğim. Bunların risk oranı biraz daha yüksek. Yani aslında projeleri de güzel ama e, şu anki piyasa durumundan dolayı aslında beşinin de e, durumları biraz kritik ama merak etmeyin, grafik üzerinden de önemli bölgeleri zaten sizlerle paylaşacağım. Şimdi gelin hızlı bir şekilde bu coinler hangileri hızlı bir şekilde inceleyelim ve videomuza başlayalım. Evet, videoya tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ekranımdan da gördüğünüz üzere kırmızı bir piyasa karşılıyor bizleri. Bu videoda zaten Bitcoin'e, Ethereum'un dominansı vesaire de inceleyeceğiz. Sonra sepete geçeceğiz. Arkadaşlar lütfen şu an bu kısmı atlamayın lütfen. Çünkü bunu sizin iyiliğiniz için, bu söyleyeceklerim sizin iyiliğiniz için. Şimdi biliyorsunuz altcoin sepetlerini yapıyoruz ama bu sepetlerde e, sizlere söylediğim coinler ve onların analizleri anlık olarak yapılan şeyler. Yani benim şu anda yaptığım bir analiz, bırakın bir gün iki gün sonrasını, bir hafta iki hafta sonrasını, şu andan itibaren iki üç dakika sonra, beş on dakika sonra, bir saat sonra bile tamamen farklılaşabiliyor. Çünkü piyasa çok hareketli, çok dinamik bir piyasadayız. Bundan dolayı bu videoda bahsedeceğim bütün coinlerin önemli bölgelerini grafikler üzerinden sizlere göstereceğim. Lütfen bu videoda bahsettiğim hiçbir coin'in ismine bakıp gidip de alım yapmayın. Benim paylaştığım coin o an videoda hangi fiyatta, ben destek dirençleri hangi fiyattan söylemişim ve siz videoyu izlerken o coin'in fiyatı hangi seviyede? Lütfen bunları inceleyin. Bunlara göre kendi alım kararınızı, satış kararınızı lütfen kendiniz verin. Bu önemli uyarıda bulunduktan sonra da ilk coin'imiz olan e, Azero ile başlayacağım ama Azero'yu da söyledim gerçi ama öncesinde tabii ki bir Bitcoin'i analiz edelim isterseniz. Çünkü bunu yapmazsak olmaz. Bitcoin'i analiz etmezsek diğer kripto paraların, kripto paralarda ne olursa olsun müthiş bir grafik bile yakalamış olsak hiçbir şekilde mantıklı bir işlem yapamayız arkadaşlar.
Bitcoin'de şu anda fiyatımız yirmi iki bin dokuz yüz. Zaten belli bir süredir yirmi üç bin, yirmi iki bin ile yirmi dört bin arası gidip geliyor. Şu anda oldukça olumsuz haber akışı olmasına rağmen, sürekli kötü haberler gelmesine rağmen Bitcoin yine yirmi iki bin üzerinde oldukça güzel bir şekilde dayanıyor. Ama e, benim şu an şahsi fikrim en önemli bölgenin yirmi üç bin dört yüz altmış dolar bölgesi olduğu. Yani yirmi dört bin üç yüz dolar civarı zaten çok önemli. Bunun üzerine çıkabilse zaten otuz binlerin gelmesi, e, yani çok kolay. Hani çok hızlı bir şekilde gelecek. Ama buraya gelmeden önce, e, gerçekten yirmi üç bin beş yüz dolar, e, civarları bu bölgeler oldukça önemli. Şu anda yirmi iki buçuk bizi sağlam tutan bir destek olarak gözüküyor ama E, bu seviyede daha fazla kalması durumunda artık burası da tutamayacak Bitcoin'i. Yeterli alıcı olmadığı olmayacak yani muhtemelen ve bu yüzden de artık Bitcoin'in, e, önümüzdeki birkaç gün içerisinde bu seviyeleri kırabilmesi gerekiyor ki, e, tekrar yirmi altı bin, yirmi sekiz bin, otuz bin dolar civarlarını görebilelim ve diğer altcoin'lerde de kar edebilelim. Bitcoin dominansına baktığımız zaman da dominans bir türlü tam olarak yükselemiyor. yüzde kırk bir nokta seksen dokuz desteğinin üzerinde iki kere red yedi. Yani buradan tekrar yükseldi. Dominans da biliyorsunuz Bitcoin'in kripto para piyasasındaki hakimiyetini temsil ediyor. Yani, e, kripto para piyasasında yüz dolar varsa şu an bunun yaklaşık kırk iki doları Bitcoin'de, geri kalan elli sekiz dolar, e, diğer bütün altcoin'ler ve kripto paralarda. O yüzden dominansın yükselmesi, Bitcoin'in tek başına yükselmesi, altcoin'leri ezip tek başına piyasadaki parayı sömürmesi ve yükselmesi adına iyi bir şey. Ama altcoin'ler bu sürede, e, biraz yatay kalacaktır. Yani dominans yükselirken Bitcoin de yükselirse, e, altcoin'ler böyle ufak ufak hareketlenir ama çok hareketli olmazlar. Sonrasında Bitcoin yükseldikten sonra dominans artık düşerek para akışı altcoin'lere girer ve altcoin'lerde de güzel yükselişler yakalarız. Ama öncesinde dominansın tekrar bir kırk beş, yüzde kırk beşlere gelmesi bizim için müthiş olur. Şimdi Bitcoin ve dominans bu şekilde. Ethereum'a da çok hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Ethereum'da şöyle dört saatlik grafikte baktığımız zaman şöyle bir yükselen trendimiz vardı. Şuradaki Tesla'nın satış haberi çıktığı zaman böyle bir ihlalimiz olmuştu ama onun dışında oldukça tatlı, güzel bir yükselen trendimiz var. Şu an bu trende uzağız ama bin beş yüz ile bin beş yüz elli dolar arasında buradaki mavi bölge bizim için çok önemli. Burada bu desteğe gelip buradan bir likidite toplaması ve bu trende de tekrar değmesi, hatta belki fake bir kırılım ama sonrasında toparlamayla buradan çok daha güzel yükseliş gelebilir. Şu anda Ethereum'un bin yedi yüz otuz beş dolardaki direnç bölgesini kırabilmesi için bence tekrar bu destek seviyesine bir gelmesi gerekiyor. Buraya gelip, e, tekrar Bitcoin'in de desteğiyle güçlü bir yükseliş yapıp, e, yine bin dokuz yüz dolarları hedefleyebilir arkadaşlar. Ethereum'dan beklentim bu yönde. Şimdi gelin ilk coin'imiz olan Azero'ya bu videoda neden yer verdim bunu konuşalım. Arkadaşlar Azero gerçekten, e, son zamanlarda çok fazla konuşuluyor. Hem gündemde hem de projesi gerçekten çok güzel. Yani özellikle de Solana'nın son zamanlarda başına gelenlerden sonra Azero'yu yine biraz daha duymaya başladık. E, sıralamada görüyorsunuz neredeyse üç bininci, yani oldukça geride aslında.
Hala mesela Binance'te listeli bir coin değil. Hatta baktığımız zaman burada Gate nokta i o, Huobi ve M X C'de listeli sadece. Yani daha listelenebileceği tonla büyük borsa var. Ama sadece şu üç borsada listeli olmasına rağmen oldukça fazla konuşuluyor. Fiyatı şu anda bir nokta sıfır altı dolar, üç yüz milyona yakın bir toplam arzı var. Maksimum arzı, e, belirtilmemiş, maksimum arzı yok. Bunun dışında hani Azero bir blockchain projesi ve oldukça güzel bir coin, bir proje olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir de grafiği üzerinden Azero, e, ne durumda onu baka-, ona bakalım. Grafiğini gördüğünüz zaman zaten şunu hani burada ben hani videonun başında uyarımı yaptım ya arkadaşlar. Dedim ya hani lütfen coinleri doğrudan ismini görür görmez almayın. Çünkü şimdi mesela Azero burada. Burası direnç bölgesi. Direnç bölgesine çok yakın. Şimdi sizin buradan yapacağınız bir alım gerçekten çok riskli. Ben bu videoya koyarken bunu düşündüm. Dedim ki acaba koymasam mı? Çünkü direnç dinlemeyip direkt gidip bir nokta sıfır altıdan alan olur mu? Ama hani bu uyarıyı yaptıktan sonra da alan olursa artık gerçekten hani o da yani gerçekten para kazanmayı hak etmiyor demektir. Kusura bakmayın ama hani çünkü burada direnç bölgesine çok yakın. Burada ne yapılmalı? Burada yapılabilecek tek şey beklemek. Neyi bekleyeceğiz? Burada gelir de eğer direnci kırarsa, ama bakın burada da kırmış, me-, burada da kırmış. Mesele kırmak değil. Kırdıktan sonra üzerinde saatlik, dört saatlik kapanış yaparsa ve sonra da şöyle güzel bir testini yaparsa işte buradan alım yapılır. Buradan alım yapılabilir. Direnç var diye alım yapmayacağız değil ama direnç varsa kırılımını bekleyeceğiz. Veya gelir buradaki hareketli ortalamalara değer. Bakın burası ne güzel bir destekmiş yani şurada direnç olarak çalışmış, şurada da çalışmış. Sonra kırıldıktan sonra da uzunca bir süre günlerce destek olarak çalışmış. Tekrardan mesela sıfır nokta doksan dokuz bir dolar seviyelerine düşmesi durumunda destekten yakın stoplu bir alım yapılabilir. Mesela geldi şuraya, geldi yüzde üçlük bir, e, spot alım yaptın, stoplu. Gayet güzel bir işlem bence yani yüzde üç stop koydun, yüz dolar yatırdın, kaybedersen üç dolar kaybedeceksin ama şuradan yani sadece şurayı bile beklesen yüzde on buçuk kar edeceksin. Hani yüzde üç zarar, yüzde on kar. Yani R R oranı üç buçuk civarında. Oldukça güzel. O yüzden Azero grafiği bu şekilde, önemli destek dirençlerini zaten görüyorsunuz. Lütfen buradaki seviyelere göre siz de alım satımlarınıza yön verin ve Azero'yu bence cüzdanlarınızda bulundurmalısınız. Ve dediğim gibi şu anda Gate nokta i o'da, Huobi'de, M X C'de var. Bu üç borsanın da komisyon indirimli kayıt linkleri açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci coin'imize. İkinci coin'imiz Velas arkadaşlar. V L X kısaltmasıyla borsalarda bulabilirsiniz. E, şu anki değeri sıfır nokta sıfır kırk bir dolar. E, maksimum daha doğrusu toplam arzı iki nokta üç yüz otuz üç milyar. Şu anda, e, tamamı dolaşımda arkadaşlar. Piyasalarına bakalım. Piyasa olarak da KuCoin, Gate nokta i o, e, Huobi, Probit, başka büyük borsalardan ne var? Bitget, başka Latoken gibi büyük borsalarda listeli bir coin arkadaşlar. Sıralamada iki yüz altmış dokuzuncu sıra ama Binance'de, Coinbase'de hala listeli değil. Yani yaşanabilecek bir boğa sezonunda yakın zamanda veya önümüzdeki yıl gelebilecek böyle ciddi bir boğa sezonunda bu coin emin olun bu sıralamayla Binance'de veya daha büyük F T X gibi, yani daha Binance'den daha büyük anlamında değil, şuradakilerden daha büyük F T X gibi, Binance gibi, Coinbase gibi borsalarda listelenirse inanın bana ya buradaki fiyattan hani bırakın sıfır atmayı, gerçekten çok güzel karlar ettirebilir arkadaşlar. O yüzden hem uzun vade için hem de trade için bu coin'e e, portföylerinizde yer verebilirsiniz. E, şimdi gelelim grafiği ne durumda? E, Velas demiştik. V L X'in grafiğini de şöyle bir açalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu anda en yakın destekler olan sıfır nokta sıfır kırk ve e, yani aynen bu bölge aslında burayı ayrı destekler olarak değil de, çok özür dilerim, hemen çiziyorum. Bu arada benim bu çizimlerim de belki size nacizane bir eğitim niteliğinde olur diye buraları da kesmiyorum. Gördüğünüz üzere burayı bir destek bölgesi olarak düşünürsek aslında çok yakın. Yani şuradan yapacağınız bir alımla hani şuraya kadar bile bir stop koysanız yüzde altı. Hani spot piyasa için yüzde altı yüksek bir stop loss oranı değil aslında, yapılabilir. Peki buradan kar edersek ne kadar kazanacağız? Şöyle baktığımız zaman mesela yüzde on iki, hatta şöyle bakarsak yüzde yirmi üç civarında, yüzde yirmi civarında bir kar hedefi de olabilir. Gelir mesela buradan bir tık kar alırsınız. Sonra buradan bir tık daha, e, en son kalanı da artık hani zaten ana paramı çıkardım kalan kalsın deyip artık boğa gelir mi gelmez mi hiç düşünmeden orada e, bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu coin'de gerçekten şu tarz hareketler çok fazla oluyor. Yani bakın şuradaki hem yeşil mumu hem kırmızı mumu görüyorsunuz. Yani hem yükseliyor hem düşüyor. Hani burada, yani burada da yakalanabilirsiniz ama buradan akıllıca bir hareketle buradan da girebilirsiniz. Lütfen bu tarz projelerde dikkatli olun. E, risk ihtimali, özür dilerim, risk ihtimali saçma bir cümle oldu. E, risk oldukça yüksek arkadaşlar bu tarz projelerde. O yüzden mümkün mertebe desteklerden alım yapmaya çalışın ve yüksek paralar asla yatırmayın arkadaşlar. Şimdi geçelim üçüncü coin'imize. üçüncü coin'imizde H T O R, H T R kısaltmasıyla bulabilirsiniz. Sıralamada dört yüz doksan dokuzuncu sırada, fiyatı sıfır nokta on üç dolar. Dolaşın, dolaşan arzı, e, toplam arzı bir milyona yakın dokuz yüz on bin, dolaşan arzı da iki yüz otuz dört bin arkadaşlar. Yine piyasalar kısmına bakalım. KuCoin'de, Gate nokta i o'da listeli. Arkadaşlar bu arada borsalar demişken M X C borsasına şu anda sadece kayıt olup K Y C yaparak, e, otuz dolara kadar, on dolar veya yirmi dolar, yani toplam otuz dolara kadar bir vadeli işlem bonusu kazanabiliyorsunuz. Bu ödül gerçekten müthiş. İşlem yaptığınız zaman bütün karınız sizin oluyor. Yani nakit olarak çekilebilir bir para. O yüzden bu etkinliğe kesinlikle katılmanızı tavsiye ederim. E, dört gün önce paylaştığımız bir video, açıklama ve kartları da bırakırım. Mutlaka Coin Tery YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Tabii benim kanalda es geçmeyiniz. Şimdi H T R dedik, KuCoin'de, Gate nokta i o'da var. Fiyatı bu şekilde. Şimdi hemen gelin bir de grafiğini inceleyelim. Baktığımız zaman arkadaşlar destek dirençler bu şekilde. Şu anda en yakın destekler sıfır nokta yüz otuz altı ve yüz otuz seviyeleri. Onun da aşağısında bölge olarak çizersek e, baktığımız zaman şu anda bu bölge artık hani bizi tutabilecek son bölge. Ama buraya kadar düşebileceğini şu an ihtimal vermiyorum. Benim en yakın beklediğim destek seviyesi, yani düşebileceğini düşündüğüm destek seviyesi sıfır nokta on üç dolar arkadaşlar. Çünkü on dört Temmuz'da burayı kırdıktan sonra buraya retestini yapmış. Yani buradan bu desteğe tekrar dokunmuş. Sonra tekrar yükseldikten sonra artık, e, sıfır nokta yüz otuz altı civarları burayı tutmuş. H T R'u tutmuş. Baktığımız zaman boğa ge-, ge-, geldiği zaman yine bize müthiş karlar bırakabilecek bir coin. Yani dört saatlikte inceleyince çok bir şey anlayamıyoruz ama hani günlük grafikte görüyorsunuz neler yapabileceğini, potansiyelini burada görebiliyorsunuz. Mesela şöyle yapalım. Şu anki fiyatından şuraya gelse, bakın şuraya gelse yüzde beş yüz kar. Şuralara gelse zaten yüzde bin altı yüz bin yedi yüz civarı bir kar. Hani gerçekten inanılmaz yüksek bir kar oranı. Yani yüz dolar yatırıyorsun ve bin altı yüz seksen sekiz dolar kazanıyorsun. Hani müthiş bir kar oranı olacaktır. Ha, bu kesin olacak demiyorum veya hemen bununla hayal satmak istemiyorum. Böyle bir şey asla niyetim değil. Ama olası bir yakında gelecek bir boğa sezonunda gerçekten bu karlar, e, olacak. Yani zamanında nasıl ki Chiliz'le, Solana'yla, B N B ile, e, Cardano'yla, yani daha sayabileceğim tonla coin'le nasıl kar ettiysek yeni boğa sezonunda da yine kar edeceğiz. O yüzden bunların yeni boğa sezonunun yeni yıldızlarını, starlarını artık, e, bu analizlerle bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden bu sepetlere, bu analizlere lütfen değer verin, öne-, özen gösterin ve, e, bu emeğin karşılığı olarak da videoya bir beğeni, bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bunu da güzel bir şekilde bağlamaya çalıştım. Şimdi gelelim diğer bir coin'imiz olan A I O Z Network arkadaşlar. Özellikle kodluyorum ki, e, okuması ve anlaması kolay olsun. Piyasalarına bakalım. Yine KuCoin'de, Coinbase'de, Gate nokta i o'da, Huobi'de olan bir coin. Burada aslında bu coin'e yer vermemin en büyük sebeplerinden birisi arkadaşlar Coinbase'de listeli. Yani ben Coinbase'de listeli olup da Binance'de listeli olmayan bir coin'in sonradan Binance'e girmediğini hiç görmedim. Yani eğer bir coin Binance'de yok da Coinbase'de varsa yakın zamanda Binance'e de giriyor. Çünkü Coinbase'e girme şartları Binance'e girmekten çok daha ağır, çok daha katı. O yüzden Binance'de listelenme ihtimali de olan bir coin. Hatta şu videomuzda eğer ben bu coin'e denk gelseydim, A I O Z'a denk gelseydim muhtemelen bu videoda da yer verirdim arkadaşlar. O yüzden Binance listelenme ihtimali de bu coin'e yatırım yaparken önemli bir, e, husus bizim için. Baktığımız zaman bir milyarlık bir arzı var. Bunun altı yüz otuzu dolaşımda ve maksimum arzı, e, yani limitli arzı sınırlı. Maksimum arzı da bir milyar.
Onun dışında oldukça güzel proje olarak e, şu anki fiyat olarak güzel. Fiyatına hemen tekrar şuradan da bir bakalım. Arkadaşlar ben aslında dediğim gibi bu coin'e iki türlü e, şans veririm. Bir, gerçekten yatırım amaçlı şans verilebilir. Neden? Çünkü fiyatı şu an çok uygun. Binance'te listelenme ihtimali var ve Hathor gibi az önce gösterdiğim gibi inanılmaz bir potansiyeli var. Yani şöyle baktığımız zaman en tepeye kadar çıkabilecek bir çıkabileceği bir durumda yine yüzde bin beş yüz bir kar ettirebilir. yüz dolar yatırdın, bin beş yüz dolar kazandın. Hani müthiş bir kar oranı. O yüzden bir sonraki boğa sezonuna yatırım yapmak istiyorsanız tercih edilebilecek bir coin. Aynı zamanda şimdi ilk seçenek bu. İkinci seçenekte bilmiyorum dikkatinizi çekti mi ama böyle çok garip fitiller var. bir, iki, üç, dört. Yani daha bakabiliriz aslında, hani buralar falan hep böyle garip fitiller. Mesela şurası. Şimdi bunları yakalayabilirseniz gerçekten çok güzel paralar kazan-, kazandırabilir bu coin. Kazandırabilir değil, kazandırır. Peki nasıl yakalayacağız? Arkadaşlar destek bölgesinden alırsınız ve buradan yapacağı şöyle sert bir harekette en tepeden olmasa da aralardan bir yerlerden bile satsanız şu anki fiyattan ortalama yüzde yetmiş. Ayı sezonu için mis gibi bir kar oranı. Bunu zamanında Frontier'de çok yapıyorduk. Yani ben Frontier'den ne kadar kazandığımı hatırlamıyorum. Hani hesaplamayı da bırakmıştım. Size de çok kazandırdım. O zamanki takipçiler, o zaman artık kimler var o zamanlardan bilmiyorum ama gerçekten çok güzel kazanıyorduk. O yüzden bu coin'de de beklentim yine bu şekilde. Hem uzun vade hem de kısa vadeli şöyle yükselişleri yakalayabilmek adına bu coin'e de e, portföyünüzde yer verebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki coin'imiz olan Astar ve son coin'imiz A S T R kısaltmasıyla borsalarda bulabilirsiniz. Toplam arzı yedi milyar, bunun yaklaşık yarısı şu anda dolaşımda. Sıralamada iki yüz otuz ikinci sırada ve Binance'te, Gate nokta i o'da, KuCoin'de, Kraken'de, Huobi'de, Mixi'de vesaire vesaire hepsinde listeli arkadaşlar. Oldukça e, güzel projesi olan, zaten çok çoğu kişinin de muhtemelen bildiği, tanıdığı bir e, coin arkadaşlar. Çok özür dilerim, yanlış yere tıkladım. E, şurada etiketlerine baktığımız zaman da Alameda, Huobi, O K X, Capital gibi e, farklı borsaların, Binance'in, Binance Labs veya Alameda Research gibi böyle büyük e, kapitallerin ve şirketlerin de portfolyosunda yer alıyor. Orada şu an bir durdum, nefes aldım. <laughs> Sanırım çok hızlı konuşuyorum videonun başından beri. Umarım sıkmadan e, hızlı da olsa anlaşılır konuşabiliyorumdur. Çünkü bu tarz uzun videolar sıkıcı olmaması için e, biraz hızlı konuşmaya çalışıyorum genelde. Umarım akıcı güzel bir video oluyordur arkadaşlar. Şimdi A S T R, Astar Coin e, token bu şekilde. Gelin bir de onun da grafiğine bakalım hızlı bir şekilde. Grafiğini açtığım zaman yine arkadaşlar potansiyelini yine görüyorsunuz. Yani olası bir boğada hedefler çok belli yani.
Ama şu anda baktığımız zaman benim bu coin'e yer verme sebeplerimin en başında gelen şey arkadaşlar şu anda direnç bölgesinin üzerinde. Ya aslında ben buna burada yer vermeyi tercih etmiyorum normalde. E, çünkü biraz daha düşük fiyatta kalanları tercih ediyorum. Ama şu an direncin üzerinde olması yine ilk coin'de söylediğim gibi eğer burada kalıcılık sağlarsa bu coin'in alınabileceğini gösterir bana arkadaşlar. Ama yok eğer burada kalıcılık sağlayamazsa direnç bölgesinde olduğundan dolayı ben asla almam. Almayı da önermem. Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Olası bir böyle direncin üzerinde kalması durumunda en yakın direnç olarak e, şu seviyeleri tabii ki paylaşabiliriz. Yani şurası aslında komple bizim için şöyle belirlersek şurası komple bizim için direnç ve kar alma e, yeridir arkadaşlar. Bunun da üzerine çıkarsa zaten e, şuraları falan paylaşabiliriz. En basitinden şuradan bir kar alımı e, yapılmaya devam edilmeli arkadaşlar. Genel olarak bu coin'de durum bu şekilde. Dediğim gibi e, projesi güzel olsa da lütfen bu coin'i de birinci paylaştığım coin olan Azero'yu da lütfen hemen şu anki fiyatlarından almayın. Biraz izlemeyi tercih edin. Diğer üç coin'i e, şu anda da fiyatlarının uygun ve güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve genel olarak anlatabileceklerim bunlardı. Ee, kanalımda buna benzer çok daha fazla, çok daha çeşitli içerikler paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Ama sizin desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum kısmından görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Telegram'dan, Twitter'dan, Instagram'dan, Coin Tery YouTube kanalımızdan da bana destek olmayı, takip etmeyi, içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.